Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mert Hoca'nın 2024 YKS sınavına girecek adaylar için hazırladığı ve yüksek beğeni topladıktan sonra 2025 YKS adayları için güncellediği TİLT denemelerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce sizlere özel bir WhatsApp kanalı kurduk. Bu WhatsApp kanalında YKS süreciniz boyunca sizlere tüm destek sağlayacak PDF'ler, ders notları hepsini bu kanalda paylaşıyoruz. Bu kanala katılmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılabilirsiniz. Bu kanal son derece gizlidir. Kimse kimsenin telefon numarasını görmemektedir. Hemen gelin videoya geçelim. Arkadaşlar 2025 TİLT denemesi toplamda 30 denemeden oluşuyor ve her denemesinde 15 soru olmak üzere totalde 450 soruluk bir TİLT denemesi bizi bekliyor. TİLT denemesi nedir? Trigonometri, integral, limit ve türevden olmak üzere bir denemeyle oluşturuldu. Bu deneme AYT'nin en baba, en gözde konularını baz alınarak ve ÖSYM statülerinde sorularıyla bizleri karşılıyor. Hemen içeriğine de bakacak olursak soruların ve dizgi kısmı özellikle ÖSYM'ye benzetildiği aşikar. Şunu nereden anlıyoruz? Misal ÖSYM'nin dizgisi bu şekilde. Bu tarzda bir dizgiyle sizlere bir sınav deneyimi sunmaya çalışıyor Mert Hoca ve güzel bir şekilde de benzetilmeye başarılmış diyebiliriz bu duruma. Sorulara bakacak olursak sorular tam ÖSYM formatında soru ve çözüm boşluğu bırakılmış. Aynı şekilde giriş kısımları ya üçer soru ya da dörder soru olmak üzere ÖSYM'nin AYT kısmına baz alınarak hazırlanmış. Her denemenin burada bir video çözümü mevcut. Bu video çözümünden ulaşabilirsiniz ya da Mert Hoca kendisi YouTube'a bizzat videoların çözümlerini paylaştı. Oradan da izleyebilirsiniz ve her denemede sizlere özel bir dakika kısmı var. Deneme 3'ü 30 dakikada çözebilirsin ve bu 30 dakikalık alandan seni kısıtlıyor. Çünkü bu sorulara harcayacağın süreler 15 soruda her bir soruya 2 dakika olarak baz alındı ve kimisi kolay, kimisi orta, kimisi zor şeklinde oluşuyor. Ve şimdi en güzel noktası şu. Bazılarında daha doğrusu şöyle bir durum var. Şurada süre var ama denemenin içeriğiyle alakalı işte şu soru zor mu basit mi olduğuna dair hiçbir şey bildirilmiyor. Hemen kitabın arka tarafını açalım. Arka tarafında çok güzel bir alan bizi bekliyor. Bu alanda kazanım tablosu ve cevap anahtarı kısmı. Cevap anahtarı düz bir şekilde işte 1B, 2D, 3A şeklinde değil. Burada işte birinci soru Bursa, kazanımı, limitte belirsizlik durumu, zorluk seviyesi 5. Aynı şekilde ikinci soru süreklilik, zorluk seviyesi 5, yani en zoru. Ve senin buraya ayıracağın dakikayı da buraya da bir daha eklemişler. İdeal süre 60 dakika ve senin buradaki Çözdüğün süreyi yazıyorsun. Aynı şekilde zorluk seviyesi 4 üzerinden değerlendirilmiş. Kazanım odakları toplanıp aritmetik ortalaması alınarak bu rakama ulaşmışlar. Aynı şekilde burada yaptığınız soru zor mu, basit mi, kolay mı olduğuna dair şuralardan farkına varabilirsiniz. Kitap bu şekilde tüm seçkin kitap evlerinden ve internet sayfalarından istetebilirsiniz. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.